Edremit'teyim arkadaşlar. Merhabalar herkese. Bugün Kaz Dağları turu yapacağız, gezisi yapacağız. Ailecek ablamlarla. Şimdi ablamlara geldim. Oradan da çekimler yaparım size. Hep beraber gezeriz. Geldim. Evet arkadaşlar, Ayvalık'a geldik.
Çok güzel.
Burada oturacağız, kahvaltımızı yapacağız. Günümüz güzel geçer inşallah. Bol bol video çekerim size de. Evet arkadaşlar, güneşli güzel bir Aralık ayından yılın son günleri böyle güzel bir gezi yapalım dedik ailecek. Ayvalık'a geldik. Böyle şimdi bir kahvaltı yapacağız.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, güzel görüntüleri çekeyim sizin için. Böyle oturacağız şimdi, kahvaltımızı da yapacağız. Çok güzel bir hava var. Harika bir hava var. Evet arkadaşlar, böyle bir güzel bir yerde çayımız da demlendi. Soframızı masamızı kurduk. Fotoğraf falan çekiniyoruz.
Nasıl şurada yumurta var. Herkes öz yumurtasını bir zahmet koyar.
Evet arkadaşlar, biz böyle oturduk, kahvaltımızı yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, indim tam sahile. Böyle. Bu da ben. Çok güzel ya. Hava da çok güzel gerçekten. Arkadaşlar gerçekten cennette yaşıyoruz. Cennet gibi bir yerde. Akçay, Ayvalık, Altınoluk. Çok güzel yerler gerçekten de. Şu güzelliklere bakar mısınız? Çok güzel gerçekten.
Gideyim ablamların yanına.
Gözlerin yaman güzeldir, hüsnüne hiçbir söz olmaz. Gözlerin yaman güzeldir. Alıpdır ağlımı baştan, keçmək olmaz mı göz qaşdan? Alıpdır ağlımı baştan, keçmək olmaz mı göz qaşdan? Seni ben yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Seni ben yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Mənə gəl.
Bir de böyle misafirliğe geldik. Ramazan abinin akrabasının evine geldik böyle köye. Bahçeli bir ev. Çok güzel ya. Böyle bahçede masa kurduk. Oturuyoruz şimdi, bir çay içeriz. Dinleniriz biraz da burada. Evet arkadaşlar, Keremköy'e geldik. Böyle bir derin kafe, bir akrabanın kafesi yeni açmış. Hayırlı olsuna geldik. Böyle kendi yapıyor kurabiyelerini falan da. Yolunuz düşerse buraya da uğrayın bence. Ayvalık burası. Ayvalık Keremköy. Gelirseniz böyle derin kafeye mutlaka uğrayın. Böyle her şey taze. Böyle kadın kendi yapıyor zaten. Böyle uğrayalım dedik. Evet arkadaşlar, içerisinde size göstereyim. Böyle küçük, güzel bir yer. Çok güzel masalık böyle. Çok güzel bir yer.
Hayır olur mu canım? Bir çay içmeden olmaz.
Evet, çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Evet arkadaşlar, Keremköy'ü biraz gezelim dedik. Bakalım kafenin orası zaten çok güzel evler var. Şirin evler var. Baksanıza. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, böyle ablamızın evine geldik. Sağ olsun eve de davet etti bizi. Kafede çay içtik, kurabiyesinden tattık, yedik. Şimdi de evine geldik. Maşallah evi de çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, biraz daha köy manzarası <laughs> seyredelim. Bakın evleri zaten çok güzel, manzarası da çok güzel. Bir kahve de içeriz. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ay, insan böyle bir yerde yaşlanmaz vallahi. Çok güzel. Bayıldım. Evet arkadaşlar, yılın son günleri. Hepinize, herkese mutlu yıllar diliyorum. Güzel günler diliyorum. Sağlıklı, en esası sağlıklı, mutlu, huzurlu, böyle güzel günler diliyorum. Ülkemiz için güzel bir yıl olsun. Ailemiz için, sevdiklerimiz için güzel bir yıl olsun. Sevdiklerimiz hep yanımızda olsun. Mutlu yıllar herkese. Öpüyorum. Sizleri seviyorum. 2023'ün son videosunu çekiyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. 2024'te güzel videolarla karşınızda olacağım inşallah. Allah sağlık versin. En önemlisi sağlık, mutluluk, huzur. Hep ailenizle, sevdiklerinizle beraber olun inşallah.